Merhaba arkadaşlar, ben Veysel Özdenk. Bugünkü videomuzun konusu YouTube'daki kanalınızda paylaştığınız videoların sağ alt köşesinde yer alan abone ol butonunu tüm videolarınıza nasıl ekleyeceğinizi bu videoda size göstereceğim. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz gibi daha öncesinde indirmiş olduğum bu abone ol resmini kanalımda paylaşmış olduğum tüm videoların sağ alt köşesine nasıl ekleyeceğimi şimdi size gösteriyorum. Örnek olması maksadıyla ne demek istediğimi anlatmak için şöyle YouTube'u açarak herhangi bir videoyu açıyorum. Şuradan uzaya gidecek ilk Türk belli oldu videosu röportaj adamın. Sesi de kısıyorum telif hakkına takılmaması maksadıyla. Reklamımızı geçtik. Videoyu açtık ve sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Bunu tam ekranda yapayım. Şöyle göstereyim. Şuradaki abone ol butonunu şimdi kendi kanalımızdaki tüm videolara nasıl ekleyeceğiz? Gelelim bu konuya. Şimdi yeni sekme açarak kendi kanalımızın kontrol paneline giriyoruz. Buraya adres satırına studio nokta youtube nokta com yazıyoruz. Enter'a basarak kendi kanalımızın kontrol panelindeki ana sayfaya geliyoruz. Sol taraftaki menüden özelleştirme bölümüne tıklıyoruz. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi ekranımıza şöyle bir sayfa geldi. Buradan üst kısımda düzen, markalama ve temel bilgiler bölümleri var. Biz buradan markalama bölümüne geliyoruz. Ekranımıza şöyle bir sayfa geldi. Burada isterseniz kendi kanalınızın profil resmini ya da kanalınızdaki banner resmini değiştirebilirsiniz. Bizim buradaki yapacağımız iş sağ alt köşedeki yer alan abone ol butonunu değiştirmek. Video filigranı bölümünden değiştir butonuna tıklayacağım. Fakat sizin kanalınızda eğer bu sağ alt köşede resim yoksa, yani abone ol butonu yoksa burada ekle yazabilir. Buradan ekleye tıklayarak eklemek istediğimiz abone ol butonunun resmini seçiyoruz. Daha sonrasında ekranımıza şöyle bir pencere geliyor. Buradan resmin istediğiniz kısmını keserek, kırparak işlemimize devam ediyoruz. Fakat ben kesmeden direkt bittiye tıklıyorum. Daha sonrasında ve özel başlangıç zamanı olarak on saniye görünüyor. Test edelim bakalım. Sağ üst köşeden yayınlayı tıklıyorum. Daha sonrasında kendi kanalımdan herhangi bir videoyu açıyorum. onuncu saniyeyi bekliyorum.
Veysel Özdenk. Bu videoda ilginç bir şey deneyeceğiz. Bu ne mi? Farz edelim ki şöyle yan tarafı da ekliyorum resmi. Böyle bir yazı ve yanında bu tipinin aynısını siz yazmak istiyorsunuz.
Görmüş olduğunuz gibi sağ alt köşede abone ol resmimiz çıktı.
Fakat bu yazı tipinin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi size bu yazı tipini nasıl bulacağımızı ve bunu nasıl kullanacağımızı anlatacağım.
Şunu tam ekran yapayım gösterme maksadıyla. Görmüş olduğunuz gibi abone ol butonumuz var.
İlk önce şöyle bilgisayar ekranına geçerek
Şimdi tekrar özelleştirme bölümünde bu video filigranını, abone ol butonunu on saniye değil de tüm videoda görünmesi için bu özel başlangıç zamanı yerine tüm videoyu seçiyorum. Daha sonrasında yayınlayı seçiyorum ve artık bundan sonraki kanalımda paylaştığım tüm videolarımda eski yeni fark etmez tüm videolarımın sağ alt köşesinde abone ol resmi bu şekilde çıkacaktır.
bu yazı tipinin hangi yazmak istiyorsunuz?
İşlemimiz bu kadar. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın.
Bu yazı tipinin ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bana destek olmak adına bu videoyu beğenebilir, bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.